Siz hiç bir buçuk tonluk bir silaj paketi gördünüz mü? Hiç zannetmiyorum.
Biz bu makineye sektörün ağır abisi diyoruz.
Çok heyecanlı bir proje, milli bir proje.
İki gün ömrü olan silaj makinenin diğer tarafından çıktığı zaman raf ömrü iki yıla çıkıyor.
Siz hiç bir buçuk tonluk silaj balyası gördünüz mü? Hiç zannetmiyorum. Çünkü yanımdaki bu makina bu balyayı üretene kadar dünyada bu kadar büyük silaj balyası yoktu. İşte karşınızda üniversite, sanayi ve kamu işbirliğinin nadide örneklerinden biri var. Şu anda bir silaj paketleme makinesini görüyorsunuz. Ancak bu makinenin ortaya çıkmasında özel sektörden Komsilaj'ın, üniversiteden Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin ve kamudan da Tarım Bakanlığı'na bağlı Tagem Kurumu'nun katkılarıyla ortaya çıkmış bir ürün. Şimdi bu ürünün başladığı, hikayenin başladığı yere gidelim. Konya'ya gidelim. Ardından tekrar burada makinenin çalışmasını hep beraber izleyelim. Şu anda Komsilaj'ın fabrikasının içerisindeyiz ve hemen yanımızda da milli bir değer taşıyan bu güzel projeyi bizlere anlatacak olan konuğumuzun yanına kadar da geldik. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nden doçent doktor Cihat Yıldız bizlerle beraber ve bu ürünün detaylarını bizlere anlatıyor. Cihat Hocam merhabalar diyeyim.
Merhaba.
Öncelikle çok heyecanlı bir proje, milli bir proje. Dolayısıyla bizlerin de anlatırken daha gururlanmaya başladığını baştan söyleyebilirim. Ben girişte şöyle bir cümle dedim. Bir buçuk tonluk silaj paketi gördünüz mü? Bugüne kadar görmemişlerdi. Bundan sonra görecekler. Yanımızda boyutlarıyla devasa ancak özellikleriyle de inovatif bir ürün duruyor. Şöyle bir özet bir bilgiyi alalım. Daha sonra detaylarını çok merak ediyorum.
Bir buçuk tonluk balya yapıyor bu makina. Biz bu makineye sektörün ağır abisi diyoruz.
Malum silaj paketleme makinalarında yüz, beş yüz ve bin kilogramlık makinaları daha önce görmüştük. Ülkemizde Komsilaj veya diğer firmalarımız bu paketleme makinalarının üretimini yapıyordu. Ama sahada gördüğümüz bir takım eksiklikleri ortadan kaldıracak, mevcut durumu daha iyi konuma getirmek amacıyla böyle bir projeye giriştik. Bu konuda Atatürk Üniversitesi projenin yürütücülüğünü yaptı. Ee, sağ olsun Tagem ve Komsilaj firması buna destek oldu ve bir yıl gibi kısa bir sürenin içerisinde bu makinenin prototipini yaptık.
Komsilaj zaten bu sektörde, bu kategoride yer edinmiş bir markaydı. Ancak dünyada ilk olması altını çizdiğim, benim de çok önemsediğim bir konu. Siz Atatürk Üniversitesi tarafında bu konuya nasıl yaklaştınız? Bu konu size nasıl geldi veya siz bu projeye nasıl dahil oldunuz? Buralarını merak ediyorum.
İlk olarak iki bin dokuz yılında yüz kilogramlık silindirik balya paketleme makinesini yaptık. O makine şu anda Atatürk Üniversitesi'nde bizim Ziraat Fakültesi Tarım Makineleri ve Teknolojileri Mühendisliği bölümünde şu anda öğrencilerimize eğitim amaçlı olarak o makineyi halen daha kullanıyoruz. Ama sahaya girdikten sonra evet bir aşama kaydettik. Her aşamada da eksikliklerimizi gördük. İşte bu makinenin ortaya çıkmasındaki hikaye de sahada bizzat hem bizim yaşayarak hem de Komsilaj firmasının müşterilerinden gelen talep doğrultusunda çıktı. Bu noktada gelen talep şu, özellikle büyük makinaların yani beş yüz kilogramlık ve bir tonluk makinaların transferi, bölgeler arasında, iller arasında transferi ciddi bir maliyet ve zaman gerektiriyor. Mesela ben diyelim ki Konya'da çalışıyorum ama Ege bölgesinden, Akdeniz'den ya da Trakya bölgesinden silaj paketleme talebi geliyor bize. Hızlı bir şekilde hareket edebilmek için bu şekilde bir mobil sisteme ihtiyacımız var dendi. Proje fikri oradan çıktı. Ayrıca makinenin kapasitesini mevcut üretilen makinalara göre, en büyük makineye göre yüzde elli daha artırdık. Kapasite yüzde elli arttığı zaman iş başarısı yüzde elli artıyor. Yani birim zamanda yaptığımız paketleme miktarı yüzde elli daha fazla oldu. Artı maliyet yaklaşık yüzde kırk daha düştü. Çünkü beş yüz kilogramlık balya yapmak var, bir tonluk balya yapmak var, bir de bir buçuk tonluk balya yapmak var. Kullandığınız streç, bunlardaki en önemli gider kalemlerinden birisi streç ve file maliyeti. Bu makina ile o maliyetleri yaklaşık yüzde kırk oranında da aşağıya çektik. Tüm bunları üst üste koyduğumuz zaman gerçekten sizin kadar bizi de heyecanlandıran bir makina çıktı. Gururla söyleyebiliriz, makinamızın ilk prototipini yaptık, denemelerini yaptık. Bununla ilgili deney raporu alındı ve ilk makine de iç piyasaya verildi.
Onun dışında şu anda mevcut durumda fabrikada üretilen iki tane daha yeni mobil sistem makine var. Bunlar için de hem yurt içinden hem de yurt dışından talep oluşmaya başladı. Bu da bizi gururlandırıyor.
İş verimliliğimiz arttı. Evet, tasarruf boyutu da var. Ancak makinenin inovatif kısımları gerçekten nakliyede ortaya çıkıyor ve bunun da aslında maliyete bir yansıması var. Nakliye maliyetleri de düşüyor. Belki kapasite olarak, ilk satın alma olarak büyük bir makineden bahsediyoruz. Ama işletme maliyetlerinin düşüklüğü de benim çok hoşuma gitti. Program öncesinde yaptığımız özette. Şimdi teknik olarak bir makineyi özetini inceleyelim. Ardından çünkü Adana'da ürünü de gözlemleyeceğiz. Buyurun en başından başlayalım.
Bu makinaların sağladığı en büyük avantaj şu. Siz hayatınızda hiç silajı görmeseniz bile, hiç mısır tarlasına girmeseniz bile bu makinalarla paketlenmiş olan silajı standart kalitede ve yılın her döneminde gönül rahatlığıyla alıp hayvanlarınıza yedirebilirsiniz. Dolayısıyla silaj paketleme makinalarının ülkemizde silajın yaygınlaşmasında çok önemli bir fonksiyonu oldu. İzninizle makineye doğru geçiş yapalım.
Lütfen.
Şu anda makinamızın ön tarafında, yani çekiciye bağlanan kısmında bulunuyoruz. Diğer makinalarda besleme ünitesi dediğimiz kısım yalnızca ürünün içerisine dökülüp makineye yedirilmesi için kullanılıyordu. Bu makinenin besleme ünitesinin şöyle bir farklılığı var. Mesela alt tarafında şu görmüş olduğunuz kingpin aracılığıyla tırların, yani çekicilerin standart dorse bağlantı noktasına bağlanıyor.
Evet.
Çekici bunun altına giriyor. Makine bağlandıktan sonra silaj paketleme makinesinin üzerinde tır ile entegre edilen, çekici ile entegre edilen fren sistemi ve sinyalizasyon sistemi var.
Çok güzel. Aslında bir römork gibi, yani çiftçilerin traktöre bağladığı bir römork gibi bunu götürebiliyorlar.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Harika.
Tırın şoförü, çekicinin şoförü frene bastığı zaman makinenin kendi üzerindeki fren sistemi devreye giriyor.
Süper. Ee, peki bu özelliğiyle de e, ilk mi? Hem ülkemizde hem dünyada.
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle bir.
Süper.
Makine diğer makinalarda olduğu gibi üç yüz seksen volt sanayi tipi elektrikle çalışıyor. Bu kısım yine daha önceki makinalarımızda olmayan bir yenilik. Buraya yüz on kilovatlık bir dizel jeneratör bıraktık.
Güzel. Hocam yalnız hani boyutlar o kadar büyük ki böyle tek bakışta algılamak zor. Araya bir soru sorayım.
Buyurun.
Ee, toplam ağırlığı ne kadar makinenin?
Makinamızın toplam ağırlığı şu haliyle yirmi dört ton, yirmi dört bin kilogram. Yani standartlara uygun. Jeneratörün yeri üst taraftan ürün balya odasına geliyor. Makinamızın balyayı yaptığı kısım burası. Balya, balya odası içerisinde yapılıyor. Balyanın çapı yüz otuz santimetre. Boyu da yüz otuz santimetre. Ağırlığı paketlediğiniz ürüne göre değişebilir. Bu yoğunlukta yapılan bir balya hasar dahi görse, bunun güzel tarafı o, sadece o hasar bölgesinde lokal bir kuruma meydana geliyor. üç dört santim içeriye hava gidemiyor. Çünkü balya çok sıkı bir şekilde yapılıyor.
Güzel.
Balyayı yaptıktan sonra istediğimiz yoğunlukta üzerine ya alıştığımız file Veya streçle sarabiliyoruz. Bu makinenin öyle bir güzelliği de var. Balyayı yaptıktan sonra şu arka tarafta görmüş olduğumuz beşik mekanizması var.
Hı hı. Evet.
Bu beşik normal çalışma pozisyonunda balya odasının altına geliyor.
Hı hı.
Balya odası iki parçalı. Balya fileyi sardıktan sonra ön taraftaki kapak açılıyor ve beşiğin üzerine balya indiriliyor. İndikten sonra beşik balyayı sarma ünitesine getirirken aynı zamanda arkada diğer balya yapılıyor.
Durmuyor makine sürekli.
Kesinlikle durmak yok.
Peki biraz kapasiteden bahsedelim. İş verimliliğimizi başta söylemiştik ancak e, bunu saat olarak mı söylemek doğru olur? Saatte kaç tane bir buçuk tona varan balya yapabiliyoruz?
Saatte ortalama altmış balya atıyor.
Harika.
altmış tane balya. Bu eğer dediğim gibi ürünün yoğunluğuna, kuru madde oranına bağlı olarak bir buçuk ton yaptıysanız doksan tona tekabül eder.
Evet.
Yok eğer bin iki yüzlük balya yaptıysanız yaklaşık yetmiş iki ton civarında bir,
Bu sayılar e, müteahhitler için oldukça önemli. Çünkü e, benim de gördüğüm, tecrübe ettiğim kadarıyla bu tarz makineler e, silaj yapılan yoğun bölgelere giden müteahhitler götürüyor bu makineleri. Yani her çiftçi bunu satın almıyor.
evet,
Dolayısıyla bu müteahhitlerin de başta nakliyesinin kolay oldu, olabildiğini söylemiştik. Ancak şu anda da işletme maliyetlerini hesap ediyorlardır bu programı izlerken. Saatte doksan ton silaj paketleyebiliyoruz.
paketleyebiliyor. Bunun avantajı şu, malumunuz ülkemizin özellikle sıcak bölgelerinde, Güneydoğu'da, Akdeniz'de, Ege'de mısırın biçildiği zaman e, zaman geçirilmeden paketlenmesi lazım. Aksi takdirde ürün kızışmaya başlıyor.
Evet.
Hava sıcak. Oradaki bakteriyel faaliyet çok hızlı olduğu için üründe kızışma başlıyor. Dolayısıyla ürünü getirelim, yan tarafa dökelim, orada yığılsın, sonra paketleyelim. O sahada çok kabul gören bir durum değil.
Doğru.
Bu makinenin kapasitesi yüksek olduğu için bununla saatte doksan tona yakın bir ürün paketleyebilirsiniz.
Hı hı.
Günde on saat çalışsanız dokuz yüz ton yapar. Ki mısır sezonunda siz daha iyi biliyorsunuz. Çiftçinin gecesi gündüzü olmaz.
Kesinlikle.
Gerekirse gece de çalışılır.
Tabii.
yirmi saat çalıştığınız zaman bin sekiz yüz tona yakın ürün paketliyorsunuz ki böyle bir rakam yok yani. Şu anda yurt dışından, değişik ülkelerden bu makineyle ilgili talepler var. Mesela bugün Pakistan'la bir distribütörlük anlaşması yaptı firma. Biz bundan mutlu olduk. Çünkü e, Türk insanının emeği, üretimi, yaptığımız ürünlerin dış piyasada değer görmesi bizi son derece mutlu ediyor. Bu noktada da hem biz üniversiteler olarak hem sanayicilerimiz olarak gerçekten yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Bakın bu makineler Türkiye'de geçmişi çok eski değil. Yani on on iki yılı geçmiyor.
Doğru.
Ondan önce yüz binlerce euro vererek yurt dışından bu makineler geliyordu. Artık bu makineler üretildikten sonra emin olun ki yurt dışından gelen makine sayısı yani bir elin parmaklarını geçmiyor.
Bizim yolumuz Adana'ya doğru devam ediyor. Programın ilerleyen dakikalarında bu makineden bir buçuk tonluk silajın nasıl çıktığını da az sonra izleyicilerimiz görecek.
Konya'da fabrikada ürünü hemen hemen bitmek üzereyken gördük. Ancak şu anda gerçek bir ürün haline dönüşmüş makinenin yanındayız ve paketleme işlemini de yapabiliyor. Burada yanında bulunduğumuz silajlar da tabii izleyenlerin aklına gelebilir. Şu anda biz Nisan ayının ilk haftasındayız. E, yani silaj döneminde değiliz. Yani e, dökülmüş bir silaj veya paketlenmiş bir silajın açılmış hali var burada. E, renginden belki anlar işi bilenler. Biz e, bu programda gösterebilmek için bu silajları buraya döktürdük. Birazdan da paketleme işlemini yapacağız. Evet hocam, nasıl bir işlem olacak burada? Biraz daha teknik detaylarını sizden öğrenelim.
Teşekkür ediyorum. Ömer Bey, bu makinaların sağladığı en büyük avantaj şu. Şu görmüş olduğunuz silajın açıktaki raf ömrü, yani şurada kaldığı zaman bunun maksimum dayanma süresi iki gün. Havanın sıcaklığına bağlı olarak. Yalnız buradan iki gün ömrü olan silaj makinenin diğer tarafından çıktığı zaman raf ömrü iki yıla çıkıyor. Yani bu makinenin sektöre kazandırdığı en büyük avantajlardan birisi bu. Ürünün muhafaza ömrünü uzatabiliyoruz. Peki bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Anonsta da ifade ettiğiniz gibi bu ürün hem tarladan gelen taze ürünü paketleyebiliyor, hem de havuzlarda, silolarda mayalanmış, fermente olmuş ürünü paketleme özelliğine sahip. Biz şu anda sezon olmadığı için, hasat sezonu olmadığı için havuzda mayalanmış, fermente olmuş ürünü paketleyeceğiz. Makinenin ilk kısmı besleme ünitesi. Dün de bahsetmiştik. Besleme ünitesi zincirli tip bir konveyörden oluşuyor, iki parçalı. Bunu hem bir kepçeyle besleyebiliriz ürünü, hem de tarladan direkt gelen kamyon ya da tır damperini besleme ünitesine diktiği zaman yaklaşık işte on dakika gibi bir süre içerisinde makine ürünün tamamını alıp paketleme kapasitesine sahip.
Epey geniş görüyorum. Yani bir kamyonun yanaşıp dökebileceği genişlikte yeterince varsa.
Evet, kamyonların kasa genişliği yaklaşık iki kırktır.
Hı hı.
Şu anda bunun açıklığı üç elli. Yani rahatlıkla içerisine boşaltabiliyor ve ürünü kendisi alıyor. Şöyle ön tarafa doğru ilerleyelim. Bu bizim yatay konveyörümüz. Dikey konveyörümüz var. Balya odasına ürünün aktarıldığı. Dikey konveyörün üzerinde sarı gördüğünüz tank e, inokulant tankı. Gene silaj yapanlar bilirler. E, silajın mayalanması için laktik asit e, bakteri faaliyetine ihtiyacımız var fermentasyon hadisesi için. Bu mesela mısırın kendi bünyesinde var ama diğer işte e, tritikale gibi, yonca gibi e, diğer ürünlerde mutlaka laktik asit e, bakteri inokulantı atılması gerekiyor. Dolayısıyla biz buraya bir tane de inokulant tankı ilave ettik. Ürün geçerken ürünün üzerine enjektörlerden sulandırılmış laktik asit bakterisi enjekte edilmek suretiyle e, ürünün ihtiyacı olan o inokulant da ilave edilebiliyor. Şu kısımda makinamızın jeneratörü var. yüz on kavalık bir jeneratör var makine üzerinde.
Evet, fabrikada bunu boş halinde görmüştük.
Arazide, evet, evet fabrikada jeneratör yoktu ama burada arazide diyelim ki şebeke elektriği yok ya da elektrik gitti.
Şimdi jeneratör burada çalışıyor.
O zaman jeneratörü çalıştırıp makinamız çalışmaya devam edebiliyor. Şu kısım fileleme üniteleri. Gördüğünüz gibi iki tane file var burada. Ee, ikisini aynı anda da alabilir. Biri bittikten sonra diğeri de başlayabilir ve bunlar da filenin yanı sıra streç de kullanılabilir fileleme ünitesi için.
Hı hı. Evet.
Ama genellikle şu anda piyasada yaygın olarak yüz yirmi beşlik file kullanılıyor bunlarda.
Hı hı.
Bir diğer bölümde balya odamız var.
Evet, bunu açmak için iki kapak lazım.
Evet, balya odası büyük. Malum çap yüz otuz santim.
Çünkü bir, bir buçuk tonluk bir paket çıkacak buradan.
Evet. Balya odamız üst taraftan dikey konveyörden gelen ürün balya odasına yukarıdan besleniyor. Balya odası iki parçalı.
Hı hı.
Ee, balya odasındaki rotorların üzerinde bantlı ünitelerimiz var. Gelen ürün bunun içerisinde yan tarafta e, dijital bir panomuz var. Pano üzerinden ayarladığımız e, yoğunluğa varıncaya kadar makine besleniyor.
Hı hı.
Mesela makinenin tur ve zaman ayarlarını şu an gördüğünüz gibi file turu ürüne göre örneğin e, üç tur, dört tur, beş tur hemen şuradan dokunmatik olarak değiştirip sisteme tekrar devam edebiliyoruz. Aynı şey streç turu için de geçerli. Sarmada kullandığımız streç turunu üst tarafta bir optik okuyucu göz var. Kaç tur ayarladıysak onu saymak suretiyle e, istediğimiz turda streci sardırabiliyoruz. Besleme ünitelerinin arka besleme, yatay besleme, dikey besleme bunları ayarlayabiliyoruz. Makine beslendikten sonra ayarladığımız yoğunluğa ulaştığı zaman arka taraftaki fileleme ünitesi devreye giriyor ve beşiğe çıkıyor balyamız.
Evet.
Beşik balyayı alıp sarma ünitesine getiriyor. Sarma ünitemiz iki kollu. Sarma ünitesi üzerinde yetmiş beş santim genişliğinde iki tane streç kullanılıyor.
Hı hı.
Sarma ünitesi dikey yönde dönerken aynı zamanda bant ünitesi de yatay yönde dönüyor. Böylece balyanın üzerinde hiç açıklık kalmayacak şekilde balyayı sarıyoruz. Ve en son balyalama işi bittikten sonra, sarma işi bittikten sonra streç makasları streci tutmak suretiyle balyayı şu gördüğümüz rampadan dışarıya doğru atıyor. Bir balyanın ortalama çıkma süresi, yani balyanın yapılma süresi ürüne bağlı olarak.
Harika.
Çünkü bu yaş şeker pancarı posasında farklıdır, silajda fark ediyor, tritikale ot grubunda fark edebiliyor ama ortalama işte elli ile altmış balya arasında bir balya çıkarabiliyor.
Hı hı.
Ürünün makinenin diğer tarafındaki açıktaki bekleme süresi iki günken arka tarafta makineden bir dakika sonra çıkan balyanın raf ömrü iki yılı buluyor.
Hı hı.
Bu da çiftçimize şu avantajı getiriyor. Örneğin bu yıl ürünümüz fazla. Paketleyip kaldırıp kenara bırakabiliriz. Bir sonraki yıl kullanabiliriz.
Hı hı.
Veya
Son derece verimli, yani iş verimliliğinin arttığı, bunu kullananların da e, illaki izleyenlerin aklına gelecektir. Ticari karlılık da bugün en temel e, sebep yani bu işi yapmakta.
hı hı. Kesinlikle.
Karlılığı da son derece arttıracak bir üründen bahsediyoruz.
Makineden çok memnun kaldık. Makine mobil. İstediğin dakika, istediğin yerde işleve giriyor. Niğde, Konya, yani teklif nereden gelirse biz oradayız. Sadece hepsi bir çekicinin başında, yani makine mobil olduğu için bir tır çekicisini istediğin kiralık olur, kendin olur, hiç sıkıntı yok. Gelir adam takar, nereye istiyor? Antep'e gidersin, çekiciden çıkartırsın. Sadece bir marşla her şey bitiyor. Adamın misal vereyim çiftliği, ufak mini bir çiftliği var. Adam beş yüz ton paketli sıra istiyor. Götürüyorsun, adamın ufacık bir yeri var. beş yüz ton diğer paketlerde altı yüz pakete tekabül ediyor. Ama bu paketlerde aşağı yukarı dört yüz paketle biz adamın beş yüz ton malını iskifleyip geliyoruz. Yani iki yüz paket daha düşük yer kapasiteye sahip ve daha hızlı, ekonomik. Şimdi adam misal veriyorum bir tonluk paketi açıyor, bir günde bitiriyor. Bunu iki günde bitiriyor. Adam alırken de karlı, kullanırken de karlı. Her türlü avantajlı yani. Şimdi ben bir buçuk ton yaparım. Misal veriyorum sılajın tonu elli kuruşken ben müşterime kırk sekiz kuruşa veririm. Ben çünkü paketlerken maliyetini buradan düşürebiliyorum. Kazancımı elde ediyorum. Kazandıktan sonra da bir ufak ekmek döndüğü zaman bize önemli olan çiftçi ayakta kalması. Üretici, hayvancı ayakta kalırsa biz de ayakta kalırız. Hayvancı ayakta kalmazsa ülke biter yani.
Tekrar bir özet yapmak gerekirse burada Üniversite Sanayi İşbirliği'nin nadide örneklerinden biri ve aynı zamanda Tarım Bakanlığı'na bağlı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü yani TAGEM e, bu projeye başlangıçta bir destek verdi. Üzerinde TAGEM'in logolarını da görüyoruz. Evet. E, sizlerin bu noktadaki katkılarını da özetleyerek programı kapatmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten biz de iki bin on dokuz yılında TAGEM'in Ar-Ge destek programına müracaat ettik. Atatürk Üniversitesi yürütücü kurum, e, TAGEM destekleyen kurumlardan ve Komsilaj firmasının işbirliğiyle, üniversite, sanayi ve kamu işbirliğiyle e, biz bu makineyi bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde e, sahaya çıkarmayı başardık. Bu nedenle özellikle projeye destek olan TAGEM'e, projenin yürütücüsü olan e, Atatürk Üniversitesi'ne, makinenin sahaya çıkmasına vesile olan Komsilaj firmasına e, teşekkürü bir borç biliyorum. Sizin aracılığınızla bunu iletmiş olalım.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Ben de bunu izleyen çiftçiler adına hem size hem e, üniversitemize hem Komsilaj firmasına hem de Tarım Bakanlığı'na bu projeyi destekledikleri ve ortaya çıkarttıkları için çok teşekkür ediyorum.